Ligde üstlerde yer alan iki rakibin mücadelesi başlıyor. Top yükseklik kazandı. Bunu da kurtardı. Topu havada tuttu. Şansını üst taraftan deniyor. Her şeyi kurtardı. İşte bu kadar. Topu direğin dibi. Durum 2-0. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Gol geldi. Gol geldi. Havadan vurdu. Güzel bir kafa vuruşu. Üstten gol peşinde. Maç şimdi 3-1. Yine alt tarafa doğru vurdu. Oyuncuların hala kullanmadıkları süper güçler var. Gol! Maç bol gollü başladı. Hızlı ayak hareketleriyle rakip küçük kale özel gücü kullanıldı. Bomba kullanıldı. Bakalım ne olacak? Maçta şimdi son 45 saniye. Yukarıdan gol peşinde. Fark 1. Bakalım beraberlik golü gelecek mi? Bu fark kapanır. Hayır, hayır. Tribünler kızgın, kendi kalesine attı. Ağları deldi. İyi vurursa gol olur. Maçta son düzlüğe girildi. İki oyun. Aman Allah'ım, gol, gol. Klon kaleci basıldı. Süper güçler hala var. Ceza sahasına doğru. Akıl dolu bir vuruş. Hakem yaptı sandık ama uzun, işte bu kadar. Kaleyi küçülttü. Kaleye baktı ve şut çıkardı. İyi kurtardı. Gol! O top o kaleye nasıl sığdı? Gol! Mükemmel bir gol. Direğe vurdu ve gol! Ve gol! Maç bitmek üzere. Bakalım ne... Ve küçük kale kullanıldı. İyi vurursa gol olur. Bunu da kurtardı. Son saniyeler. Kendi sahasında ve maç bitti.